Elinden tuttu öğretmenim, götürdü beni sınıfıma. Arkadaşlarımla tanıştım, sevdim hepsini kaynaştım. Dopdolu güzel anıları hep onlarla paylaştım. Kalemim, defterim, kitabım, yazdım, çizdim, boyadım. Harflerin hepsi bitti, okuma yazmaya başladım. Şimdi görsün herkes beni, yazı yazarım inci gibi. En güzel kitapları okuyacağım su gibi.
Bu yıl çok çalıştık, çok yorulduk. Bazen zor geldi, kaçmak istedik. Bazen de hasta olduk, okulu özledik. Şimdi sizlere veli toplantısı adlı skecimizi sunacağız. Sayın veliler, okulumuzun bir A sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi sırayla çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce. Hocam ben Hatice'nin babasıyım. Aa, demek siz Hatice'nin babasısınız ha? Kızınız, çocuğunuz derslerde hep konuşuyor efendim. Hocam bir de siz aynısını görürsünüz. Evlendiğim günden beri hiç susmadı. Hocam ben Ziya'nın annesiyim. Hocam ben Ziya'nın annesiyim. Aa, şu kopyacı Ziya. Hanımefendi, çocuğunuz hep kopya çekiyor. Hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı bizimkinden kopya çekiyordur. Mümkün değil. Arkadaşı sorduğum bir sorunun cevap kısmına bilmiyorum diye yazmış. Ziya, ben de bilmiyorum diye yazmış. He. Hocam Gülsüm nasıl? Kızınız çok yalan söylüyor. Ama benim kızım yalan söylemez ki. Bakın hanımefendi, geçen gün bana telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelmeyecek dedi. Ben de peki gelmesin ama siz kimsiniz diye Sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz. Şey, ben babam öğretmenim. Hocam, oğluma çok ödev veriyorsunuz. Bunu da nereden çıkarttınız? Oğlumun ödevlerini yapması için sekreter tuttum. Hocam, hocam biz Ziya'nın anne ve babasıyız. Heh, hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız. Oo, Emine çok zeki bir öğrenci. Öyle mi? Bey, görüyor musun, kızımız zekasını benden almış.
Ondan hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde duruyor.
Hocam Kemal nasıl? Ödevlerini sürekli yanlış yapıyor. Ah hocam ah, o kadar diyorum babasına bırak çocuk kendisi yapsın ödevlerini ama dinlemiyor ki.
Hocam bizim oğlan sizi çok tutarsız bir öğretmen olduğunuzu söylüyor.
Ne demek bu?
Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyormuş. Bir gün beş ile beş toplarsak on eder. Başka bir gün altı ile dördü toplarsak on eder demişsin. Gün de üç ile yediyi toplarsak on edermiş demişsiniz. Çocuk bunun hangisini inanacak Allah aşkına hocam?
Hocam Kerem'in durumu nasıl? Çok kötü. Siz bunu okutmayın boş yere. Niye? Niye olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkenti neresi diye sordum. Türkiye'nin başkenti Işıktepe dedi. Vay eşek herif vay. Hocam inanana kadar söylüyorum. Türkiye'nin başkenti Erzurum'dur.